Merhaba. Anneme şaka yapacağız. Ve bilmece sorma
Evet, herkese merhaba.
Ne?
Korkutma beni. Biz şimdi bilmece sorma oynuyoruz Nisoş'la.
Evet, bilmeceler.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Tamam. Kulağı büktükçe ağzı sulanır.
Bir daha sorar mısın?
Kulağını büktükçe ağzı sulanır. Kulağını büktükçe ağzı sulanır. Ne olabilir?
Çeşme.
Evet, doğru bildin. Ağzı var, odun yutar. Bacası var, duman tüter. <laughs> Ne olabilir?
<laughs> Soba.
Evet, soba. Aferin sana.
Ya ben buldum da <laughs> ablamı.
Evet, orada Naz gözlüğünü düşürdü. Bakınca görürsün, kaçınca silinirsin.
Bir daha söyler misin?
Bakınca görürsün, kaçınca silinirsin.
Bez.
Ayna. Aşağı iner tıkır tıkır, yukarı çıkar şıpır şıpır.
Yürüyen merdiven.
Hayır, kova. Ama neden kova demişler buna, ben de anlayamadım.
Yürüyen merdivene daha çok benziyor bu.
Evet, o da olabilirdi.
O zaman ben yürüyen merdiven diyeyim, sen onu doğru say.
Tamam. Ağzı vardır konuşmaz, yatağı vardır fakat hiç uyumaz. Ağzı vardır konuşmaz, yatağı vardır.
Ben şuradan bir okuyayım. <laughs>
<laughs> Oku bakalım.
Bir daha söyler misin? Unuttum.
Ya bu sorular çok şeydi, bir dakika.